Call up the purple X. We killing off all the snakes. I'm in the jungle. I'm in the Amazon. I'm in the jungle. I'm in the Amazon.
Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere her şeyin ekip işi olmasıyla alakalı bir video getirdim. Ve bu video tam olarak benim dışarıdan sizlere karşı duruşumla alakalı olacak. Şimdi burada tüm YouTube videoları olsun, Instagram olsun, arkadaki dönen ekip işini kimse bilmiyor tabii ki. Birazcık bu ekip işinden bahsetmek istedim ve sizlerin de ekibi birazcık tanımasını sağlamak istedim. Şimdi ekibin içindeki insanları şu anda tanıtmayacağım. Başka bir videoya saklayacağım onu. Şu aşamada ekipte belirli kişiler var. Herkesin sorumlu olduğu şeyler var. Benim sorumlu olduğum şeyler var. Ortağım Berk'in sorumlu olduğu şeyler var. Ve herkes gündelik olarak bunlarla ilgileniyor. Tabii ki dışarıdan siz YouTube videolarını izlerken sadece beni gördüğünüz için her şey one man show'muş gibi duruyor. Yani tek adamlı show'muş gibi duruyor her şey. Sanki her şeyle ben ilgileniyormuşum. Eğitim videolarını ben çekip de insanlarla ben cevap veriyormuşum. Instagram'dan sizlerle ben konuşuyormuşum. Milyoner Okulu gönderilerini ben yapıyormuşum. Bu YouTube videolarını bazen içeriklerini başkaları da hazırlıyor. Yani her şeyi ben yapmıyorum. Tam tersi ben işin sadece stratejik kısmında, daha çok analitik kısımlarıyla ilgilenmekteyim. Gündelik işler olsun, gerçekten her gün yapılması gereken şeyler olsun. Bunlar daha çok ekibin işleri, ekip hallediyor bunları. Ve sizlere de yardımcı olabilecek bir video. Neden? Çünkü bir gün kendi işinizi kurduğunuzda siz de ekip işinin içerideki, arkadaki en önemli şey olduğunu fark etmenizi istiyorum. Eğer ki hani bunu dinleyen genç bir insansanız veya benden büyük de olabilirsiniz ama daha önce kendi işinizi kurmadıysanız yüksek ihtimalle büyük bir şirketin arkasındaki dönen departmansal çalışmayı farkında olmayabilirsiniz. Ve bu departmansal çalışma küçük büyük nasıl hangi konumda olduğunuzun önemi yok ama her açılan şirket ve her yapılmaya çalışan iş için çok önemli. Bir veya iki kişi veya belki üç kişi bile her şeyden sorumlu olamaz. Bir şirketin sorumlu olduğu çok fazla şey var. Müşteri hizmetleri var, satış pazarlama var, finans ve muhasebe var, tasarım var. Çok önemli mesajlarını dışarıya yansıtmak için. Tasarımın içerisinde editing dahil, işte bu videoların editi olsun, grafik tasarımı olsun. Operasyon ve management kısmı var. Şeyleri işletme yani ayarlama, tüm operasyonlar. Product'ı geliştirme yani ürünü geliştirme departmanı var. Research departmanı, araştırma departmanı var. Bunlar İngilizce'de P&D ve R&D deniyor. Product Development and Research Development. Bunların ikisi ayrı departmanlar. Çok önemli olan şeyler. Ürünü geliştirmek için. Ortadaki ürünün ne olduğu önemi yok. Ortada restoran bir ürün olabilir. Hizmet yani. Veya hizmet. Amazon'da bir ürün satıyor olabilirsiniz. Eğitim satıyor olabilirsiniz.
Bir hizmet dışarıya veriyor olabilirsiniz. Grafik tasarım hizmetleri. Sonuçta bunların hepsi bir ürün. Bir spor salonu sahibi olabilirsiniz. Bu bir üründür. Bu bir ürün de hizmettir. Ama hepsine bir ürün olarak, product olarak adlandırabiliriz. Ve o product'ın geliştirilmesi için başka insanların çalışması gerekiyor. O product'ı geliştirecek olan kişi muhasebeye de aynı anda bakabilecek bir kişi değil. Veya tasarıma aynı anda bakabilecek bir kişi değil. O product'ı geliştirecek olan kişilerin ayrı kişiler olması ve ayrı konular üzerine çalışılması gerekiyor. Tabii ki ilk şirketinizi kurduğunuzda veya yeni bir işe başladığınızda bunların hepsiyle doğal olarak siz ilgilenmeniz gerekiyor. Benim de aynısı oldu ama eğer başta param olsaydı bunları ve tabii tecrübem de yoktu, hiçbir bilgim de yoktu. 3 sene önce girişimciliğe başladığımda 4 sene olacak neredeyse. Bu bilgi ve bu para olsaydı eğer o zaman gidip başkalarını hire edebilirdim. Yani çalıştırabilirdim. Onlara para vererekten onların başka işleri yapmasını sağlayıp da ben asıl önemli olan noktalara konsantre olabilirdim. Ve şimdi size kim nereye bakıyor, yani kaç kişi nerelere bakıyor, hangi bölümlere bakıyor, ben neden sorumluyum, Berk neler yapıyor, bunlardan bahsedeceğim ve birazcık bizim yaptığımız işleri, hangi alanda çalıştığımızı anlamanız için güzel bir video olacak. Bizi daha fazla tanımak isteyen insanlar için. Benim yaptığım şeyleri aklınızda ikiye ayırabilirsiniz. Dönen bir ticaret var. Hem eBay var onun içinde, hem Amazon var, hem de başka bir e-ticaret firmasıyla ben özel olaraktan çalışıyorum. Onlarla olan ticaret var. Bunların hepsini kendi yaptığımız ticaret olarak adlandırabilirsiniz. Bir de işin öbür ucunda eğitim kısmı var, YouTube kısmı var. Eğitim işleri ve ticaret işleri olarak düşünebilirsiniz tüm dönen işleri. Öncelikle ticarette eBay işi var arkadaşlar. eBay'de iki kişi çalışıyor arkadaşlar. Bu iki kişi ürün listeliyorlar. eBay 1, 2. Bunlar yabancı insanlar. Hindistan'da virtual assistant olarak çalışıyorlar şu anda bizim için. Bunlara ne kadar para veriyoruz? Saatliğine 4 dolar bir tanesine veriyoruz. 4,5 dolar öbürüne veriyoruz arkadaşlar. Ve eBay işimizde dönmesini sağlayan insanlar bu iki yabancı VA'ler, yani Virtual Assistant'lar bu işin dönmesini sağlıyorlar. Çünkü bizim gündelik olarak bazı şeyleri ayıracak vaktimiz yok. Biz sadece dediğim gibi strateji, planlama, muhasebe, bunların %5 kısımlarına bakıyoruz. Daha çok stratejiye odaklanıyoruz. Muhasebe, pazarlama, satış, customer service, müşteri hizmetleri, bunlara daha az bakıyoruz. Amazon kısmı var. Bu Amazon kısmında da bir kişi çalışmakta arkadaşlar. Amazon kısmında, FBA kısmında çok çalışanlara ihtiyacımız yok. Çünkü şu aşamada sattığımız zaten iki tane ürün var. Bu iki tane üründen çalışan kişi bir tanesinin PPC reklamlarına bakmakta. Bu da yabancı birisi ve PPC reklamlarından sorumlu. Bizden daha iyi bildiği için PPC reklamlarını bu kişiyi hire ettik. Yani bizimle çalışmasını sağladık. Bu kişiye de haftalık 50 dolar veriyoruz. 50 hafta.
Haftalık 50 dolara bize bir hizmet verebiliyor, bize bir consulting verebiliyor. Şimdi bunlar maaşlı çalışan insanlar olmadığı için asıl nokta burada değil. Genel olarak bizim eBay kısmını bir takım halinde döndürmemizi sağlayan insanlarda, insanların içerisinde maaşlı çalışan insanlar var. Onlara geleceğim şimdi. Bildiğiniz üzere eBay eğitimleri, Amazon eğitimleri satmaktayız. Ve bu sattığımız eğitimlerin de en iyi olduğumuz noktada müşteri hizmetleri arkadaşlar. Çok iyi bir sistem oturtturduk ve bu müşteri hizmetlerinin sağlanması konusunda iki kişi çalışmakta şu anda. Customer Service diye adlandırabiliriz bunları. Buraya eBay yazalım. eBay Customer Service. Customer Service dediğim olay müşteri hizmetleri. Siz bizden eBay eğitimi satın aldığınızda biz size her gün, pazar günü, cumartesi pazar da dahil olmak üzere her gün sorularınızı sorabilme hizmeti sunmaktayız. Ve siz anlamadığınız yerlerde gelip bize sorularınızı sorabiliyorsunuz. Onları çözüme kavuşturabiliyoruz. Eğer bu olmasaydı kimsenin eBay işi yürümezdi ve insanlar bizim sayemizde başarılı olamaz. eBay'de satış yapamazlardı. O yüzden bu çok önemli bir kısım arkadaşlar. İnsanlar bizim sayemizde satış yapabilmelerinin sebebi Customer Service, yani müşteri hizmetleri kısmımızın çok güçlü olmasından kaynaklanıyor. Buraya bakan iki kişi bizim için çok önemli iki kişi. İsimlerini söylemeyeceğim. Büyük ihtimalle izliyorlardır onlar da şu anda. Bu iki kişi bizim için maaşlı bir şekilde çalışmaktalar. 5'er saat çalışmaktalar günde. Normal bir ücrette maaşlı bir şekilde her gün 5'er saat olacak şekilde çalışmaktalar. Onun dışında Milyoner Okulu gönderilerini hazırlayan bir tane kreatif direktörümüz var. İşin tasarım kısmına bakmakta ve bu tasarımlarla artık tamamen kendisi ilgilenmekte. Ben ona bazen fikirler veriyorum ve genellikle benim buradaki görevim onun yaptığı işleri kontrol etmek, düzeltilmesi gereken bir yerler varsa düzeltmek. Ve kendisi artık tüm işten sorumlu. Bu da beni çok mutlu ediyor çünkü eğer onu o noktaya getirebildiysem demek ki başarılı olmuşumdur. Kendisi tamamen yürütecek bir şekilde getirebildiysem, bana ihtiyacı olmayacak bir şekilde kendisi işi yürütebiliyorsa bu mükemmel bir şey zaten. Ve bu bizimle erken yaşta çalışan insanlar zamanla yükselecekler. Kendileri de bunları biliyorlar. Yeri gelecek o insanın da kreatif direktörümüzün altında birisini daha alacağız. Ve o kreatif direktör o kişiye öğretecek. Onun sorumlu olduğu şeylerin değeri artacak ve kendisinin de değeri artacak tabii ki. Ona göre aldığı maaş da yükselecek doğal olarak. Ve bu şekilde insanlar birbirlerinin altına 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 derken daha büyük, daha büyük, daha büyüğe doğru zorlamaya başlayacağız tüm işlerimizi. Bu kişi günde 4 ile 5 saat çalışmakta arkadaşlar. Bir kişi 4 ile 5 saat. Onun dışında iki tane de asistanımız var arkadaşlar. Bu asistanlar da gelen DM'lere bakıyorlar, soruları cevaplıyorlar. Sizin bizim yaptığımız işler hakkında öğrenmek istediğiniz soruları cevaplıyorlar. Bazen YouTube komentlerine girip bu YouTube komentlerine, yorumlara cevap veriyorlar. Bazen de işte benim kişisel hesabımın yazdığınız zaman hani size başkaları cevap veriyor bazen, görmüşsünüzdür. O başkaları ekipten insanlar oluyorlar. O iki kişi de günde 3'er saat DM cevaplıyorlar.
Onlar da maaşlı bir şekilde çalışmaktalar. Onlar da asistan diyebiliriz arkadaşlar. Onlar da bir bakımdan müşteri hizmetleri bölümünde çalışıyor denebilir. Burada da iki kişi var. Günde toplamda 3 saat ikisi de her biri çalışmaktalar. Ve sistemimiz tamamen bu şekilde kurulu arkadaşlar. Dışarıdan biliyorum her şeyi sanki ben yapıyormuşum gibi duruyor ama çok daha farklı. Benim daha çok ilgilendiğim alanlar pazarlama ve satışın strateji bölümüyle ilgileniyorum. Berk daha çok management kısmına bakmakta. Tüm işlerin yönetimi, tüm işlerin operasyonu, şuradaki gördüğünüz herkesin yönlendirilmesi, bunlara daha çok Berk bakmakta ve bu insanların hatalarını, gündelik hatalar yapıyor bu insanlar bazen. Bu hataları düzeltme, onları yönlendirme, her şeyi rayına oturtturma ve genel olarak bu insanların disiplini konusunda Berk faaliyet göstermekte şu anda. Aynı zamanda Berk ve ben ikimiz beraber gündelik olarak ürünü geliştirme, araştırma, bu tarz şeylere de bakmaktayız. Tüm sistem bu şekilde yürüyor arkadaşlar. Çok iyi bir sistem oturtturduk. Kendi kendine yürümesi için elimizden geleni yapıyoruz. Çok daha iyi olacak. Çalışanlar çok daha iyi yerlere gelecekler. Bundan eminim çünkü onlar da çok çabalıyorlar ve en sevdiğim noktada kendi işleri gibi her şeyi seviyorlar şu anda. Sanki kendileri kurmuşçasına önem veriyorlar. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor ve gerçekten onların bu kadar motive olmaları, bu kadar çabalamaları, efor göstermeleri tabii ki bizi de mutlu ediyor. İşlerimizi de satışlarımızı her alanda yukarı doğru çıkmasını sağlıyor. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer bu tarz videoyu beğendiyseniz tüm arkadaki dönen ekip işini, stratejiyi sizlere göstermeye çalıştım. Ekip işinin önemini farkına vardıysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.